Görev modu değil abiciğim. Değil. Kabus. Aa, ekipman yok. Oğlum ne oluyor? Tek tek bana ne aldırıyorsun? Bir şey aldırdı bana ama. Tripod mu aldırdım? Heh. Ha, ben şunu duymuştum bir ara. Şimdi yani sağlam bir yerden de duymuştum. Şimdi biz diyoruz ya hayalet mesela bir odanın içerisinde. Tabii bu benim sadece duyumum arkadaşlar. Hani doğrusu doğru mu değil mi bilmiyorum. Şimdi burada hayalet örnek veriyorum garajda. Favori odası garaj. Hayalet aşağıda şarteli kapatırken oraya gitmiyormuş arkadaşlar. Yani uzaktan kapatıyormuş. Ya da üst katta bir odanın ışığını açarsa gitmiyormuş oraya hayalet. Ne bileyim işte kapıya dokunduğunda kapının yanına kadar gitmiyormuş. Hani biz diyoruz ya kapının önüne tuz koydum. Sen bu kapıya dokunuyorsun, nasıl tuza basmıyorsun? Hayalet gitmeden yapıyormuş bu etkileşimleri. Canını sağ olsun kardeşim. Tabii ki <laughs> doğru. Oğlum lafı mı olur? Sunny Meadows. Gidelim.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Ya şu haritaya geldiğimde bir günde gündüz modu olsun be kardeşim. Nerede sis, kar, fırtına, yıldırım, şimşek hepsi burada.
The intel looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
EMF gerek var. Alalım. Etkileşimlerin yerine en azından bakarız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kapıyı göremiyorum ki içeriye gireyim. Emma Roberts. Emma Roberts. Oğlum hayalet girişte. Emma. Oğlum parabolik mi bozuldu? Parabolikte niye etkileşim yok? Şartelleri açalım değil mi? Açalım. Da kim bilir. Oha girişte bu. Aha! Ulan neredekine dokundu? Buna dokundu. Sana yazıklar olsun. Ne oluyor lan? Bir şey uçtu burada. İçeride bir şey mi uçtu? Burada saklanacak yer yok. Bir şey fırlatıldı. Ama ne?
Hala ışığa dokunuyor bak. Hangisine dokundu bu sefer? Şuna mı dokundu? İşimiz yaş arkadaşlar, söyleyeyim. Voodoo bebek burada. Tamam. Şimdi bir saklanacak bir yer bulaydık kendimize şöyle güzelinden. Buralarda yok. Ha dur, şartele bakacaktım. Şurada bir şartele bakayım. Hala ışıklara dokunuyor orada. Burada da değil. O zaman alt katta bu şarteller. İster misiniz? Birkaç saniye içinde av başlatsın diyecektim ama. Ulan fotoğraf çekeceğim, makine yok elimde. Ya bu hayalet burada çıkıyor muydu? Koridorda çıkmıyordu. Hani şurada tamam da. Bir tane saklanacak yer var. Hasta arabasını tıkmışlar oraya. <laughs> Yine buna vurdu. Kapıya dokundu. Aşırı bir orada bir orada. Bir orada bir orada. Manyak bir şey bu hayalet. Oğlum sakin ol. Tamam lan tamam. Aşırı aşırı şey ha. <laughs> Her yere dokunuyor. Koridor hayaleti. Birader bak. Sen şimdi bekleyeceksin. Ben şarteli açmaya gideceğim. O sırada sakin olacaksın. Işığa dokundu yine önümdeki. Raiju olma ihtimali nedir? Kapıya dokundu. Akıl sağlığım büyük ihtimalle inmiştir diyecektim. Evet. Şimdi bir iki kanıt bulabilirsek en azından. Bu arkadaştan kaçacak yer yakınlarda yok. Tütsüyü çakmağı alıp yakacağız. Koşa koşa uzaklaşacağız buradan. Ya da buraya saklanacağız böyle. Ama buraya gelir. Çünkü çok yakın. Küre mi o? Yok, bir parlaklık gördüm. Küre değil.
Odasının burası olma ihtimali nedir? Oğlum şapelde misin? Ne yaptığın da belli değil birader ya. Hayalet küresine benzer. Ben yalnız bak, ben neredeysem oraya yakın yerlerde etkileşime giriyor. Burada buralara saklanacak yer var mı? Yok. Aha. Çocuk sesi duydum. Şimdi senin burada olabileceğini tahmin ediyoruz. Ediyorduk zaten. Bunu şöyle koyalım. Buraya kadar her şey tamam. Bak bu haritaya geldiği zaman bunu çok sevmemin sebeplerinden bir tanesi şu. Geriliyorum bu haritanın içerisinde. Geriliyorum. Aşırı da hoşuma gidiyor. Nerede çıktın lan? Bunu biraz yaklaştıralım. Oğlum kameranın ışığıymış ya. Küre zannettim. Hala içeride bir şeyler yapıyor bak. Hiçbir etkileşim yok ha. Yani etkileşim yok derken şimdi çok sade bir keşif oluyor şu an. Enteresan. Görevlerimize bir bakalım. 125 saat ortamda akıl sağlığı elde edin. Bunu yaparız bu bebeğiyle. Haç ile avlanmasını engelleyin. Allah hiç haç götürecek durumda modumda da değilim. Şuradan birkaç ekipman alıp gideceğim. Şöyle yapalım. Normal gerçekte böyle bir akıl sağlığı yerinde olan bir insan böyle bir yere niye girsin ki yani? Aşağıdan bir şarteli açalım.
Koş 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 koş. Ben de Tahi'ye benzedim. Ben de yaşlandım. Aa, saklanacak yer var burada da. Güzel. Duvarın arkasında şartel olması lazım. Ama yok. Ta cehennemin dibine koymuşlar şarteli. Give us a sign. Are you here? Show yourself, do something. Bir. Bu kapıya dokundu. Tamam. Bu koridordaki kapılara dokunması normal. Şu arkada kapıya, bunların hepsine dokundu. İçeride bir şey yaptı. Burada bir şey yaptı ama farklı bir yerde etkileşime girmedi henüz. Eyvallah bro. Sadece bir kez etkileşime girdi. Kendisini gösterdi arkadaşlar. Spirit arkamdaki kapıyı açtı. Ve ben Sunny Meadows'a girdiğimiz andan beri hayaletin odasındayım. Oni ve Spirit olma ihtimali artık çok düşük. Çünkü şu ana kadar kesinlikle Airball gibi, ne bileyim üzerimize koşma gibi bir şeylere girmesi gerekiyordu. Solda bir şeye vurdu. Tam olarak burada bir şeye vurdu. Hayalet küresi yok. Artık eminiz. Bu EMF 5 çıkacakmış gibi geliyor bana sanki ama. <clears throat> Bakalım. Ya da bir parmak izi falan. Şu ana kadar bir tane kanıt bulduk. UV feneri ve tuz alıp geleceğim. Deogen, Moroi, Thaye, Myling, Demon, Revenant, Shade, Poltergeist. Shade için biraz fazla aktif bir arkadaş. Spirit'i sildik. Myling, Deogen. Bak çok fazla eşya fırlatıyor. Hala arkada bir şeyler fırlatıyor. Evet, deneyeceğim. Şu an iki ekipman alacağım. Bir tanesi UV, aslında tuz. Tuzu boş verelim. Parmak iziyle telsize bakalım. Çünkü tuz sadece Wraith olup olmadığını anlayabiliyoruz. Ekstra fotoğraf çekiyoruz. Tuzun başka bir fonksiyonu yok. Are you here? Where are you? Are you here? Are you close? Are you friendly? How old are you? Are you here? Are you close? Do something. Give us a sign. Show yourself.
Show yourself away. Değişik bir. Moroi Deogen. Şundan da ikisi çıksa ne güzel. Deogen çıksa çok güzel olur ya. Bu arada bak çok fazla eşya fırlatıyor. Bak bu kitabı zaten 3-4 kere attı. Bu modda da, yani daha doğrusu bu haritada da şey yok arkadaşlar. Yani böyle <clears throat> binlerce eşya var ama hiçbirini alamıyoruz. Atabileceği, kullanabileceğimiz bir şeyler bulmamız lazım. Şunu aldım. Bunları fırlatacağını düşünmüyorum ama şurada bir daha deneyeceğim. Are you here? Are you close? Uzak. Are you close? Are you close? Are you here? Are you close? Where are you? Oğlum neredesin far far far? Where are you? Are you here? Are you close? Burada. <laughs> Are you close? Are you here? Are you close? Şuradan sonrasında bak bu tarafta sayılmıyor galiba. Are you close? Are you close? How old are you? Neyse gidelim. Çıldırtacağız ya. Yani av başlatacağız. Kaçma ihtimali, yani bizim kaçma ihtimalimiz yok. O her türlü bir şekilde yolunu bulacak, bizi yakalayacak da. Deogen çıkarsa şöyle <laughs> akıl hastanesi en ücra, en karanlık noktalarına doğru kaçarız. Şunu ver. Aa, görev vardı galiba. Tüh. Tamam. Bir tütsü daha ver abi. Şapel'de avı başlatıyoruz. Artık nereye kadar kaçabilirsek. <laughs> Oğlum burada bir yerde şey parlıyordu en son. Ne oldu ona? Şimdi seni gidi <laughs> akıl hastanesi faresi seni. Nerede oğlum bu?
Bu senin şansına da. Böyle bir şey yok ya. Eugene geldi. <laughs> Bir de en sevmediğim model hayalet. Ablacığım. Senin aşağıda cesedin var bak. Ben söyleyeyim. Morgda senin cesedin var. Hani bilmiyorum. Yapman gereken şey beni kovalamak değil. Bir bırak peşimi. Lan oradan falan çıkayım deme sakın ha. Tütsüye de kıyamıyorum ki yakayım. Pat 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 pat. Aynen. Bug yapma. Duvarın içinden geçme. Biçimsiz biçimsiz zaten bir şeysin. Sevmiyorum da seni. Yanlışlıkla S tuşu diye W'ye basıp da sarılmam yok mu? Sakin ol, sakin ol. <laughs> Oğlum yeter. Nasıl bir av süresi var sende ya? Kızım ağlama. İçimi paramparça ettin. Ne dengesiz bir hayaletsin sen be. <laughs> Ha bir gün öyle oldu. Hayalet yani şeyde çiftlik evleri var ya arkadaşlar. Neydi? Grafton Farmhouse. Merdivenden çıkıyorsun, üst kat falan var. Aşağıdan geçerken aldı beni ya. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Ben de böyle aşağıya doğru bakıyorum. Diyorum ki merdivenden çıkayım, tütsü yakayım geri gitsin falan. Aşağıdan daha merdiven adım atmadan beni aldı. Seviyoruz bu hastaneyi ya. <laughs>
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Ama var ya ilk girme tam yani içime de doğdu. Dedim şimdi Diyojen falan gelirse burada.